Denizde boğuldu sanılan sığınmacı karada bulundu. İzmir'in Çeşme ilçesinden denize açılan lastik bot, Yunanistan'ın Sakız Adası açığına geldiğinde engellemeyle karşılaşmıştı. Yunan sahil güvenliği tarafından elleri plastik kelepçeyle bağlanan göçmenler denize atılmıştı. 19 Mart sabahı imdatlarına yine Türkiye yetişti. 3 göçmen kurtarılmış, 3 göçmenin ise cansız bedenine ulaşılmıştı. Kayıp bir göçmen için denizde ve karada 3 gün boyunca arama yapıldı. Boğaz Adası'nda bir can yeleği bulundu. Ekipler, sığınmacının denizden çıkmış olabileceği ihtimali üstüne karadan çalışmaları genişletti. 16 yaşındaki Somali uyruklu Muhammed Seyid'e sağ salim ulaşıldı. Seyid'in can yeleği sayesinde hayatta kaldığı, yüzerek Boğaz Adası'na çıktığı, burada temiz su içip ot yiyerek hayatta kaldığı öğrenildi. Sağlık kontrolünün ardından karnı doyurulan Muhammed Seyid'e yeni giysiler verildi.